Şişli Belediye Başkanımızın ismini yanlış söylemişiz. Ev sahibi, salonumuzun sahibi Sayın Muammer Keskin'e çok teşekkür ediyoruz.
Değerli konuklar, hepinize merhabalar. Ben de Mehmet Ulusoy ve Figen Ulusoy adına son anda buraya çıktım ama ben de fırsattan istinaden affınızı isteyerek birkaç bir şey de ben söylemek istiyorum. Ali Gökçe'nin ben eşinden dolayı yeğeni oluyorum. Ali Gökçe gençlik yıllarımdan üniversite yıllarıma kadar her adımda bana büyük bir katkısı vardır. O yüzden kısa birkaç şey söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi çok sevdiğimiz bir kişiyi kaybetmek yaşam boyu bir hüzün ve özlem yaratır. Ben de Ali Gökçe'mizin vefatından beri aynı duyguyu her zaman yaşıyorum. Burada bulunan herkes gibi benim de bir şekilde onunla birçok anılarım oldu. Fakat o benim için çok daha muhterem bir insandır. Her sorunda mutlaka koşarak gelen, maddi ve manevi her türlü fedakarlıkta bulunan bir insandı. Yani sorun çözücüydü. Yol göstericiydi. Benim abimdi, eniştemdi. Kısaca bizim her şeyimizdi o. Gençlik yıllarımda lisede özellikle Tokat'tan İstanbul'a geldikten sonra Kadıköy Ticaret Lisesi'nde okurken muhasebecilik dolayısıyla onunla tanıştım. Bugünlere gelmemde, öğretmen olmamda, ticaret lisesini bitirip de Marmara Üniversitesi'ne girmemde büyük bir katkısı var. Ve üniversite yıllarımda da her zaman yanımda olmuştur. Kısacası benim hayalim ve idealdeki bir insandı o benim için. Sizleri sıkmadan bu konuyla ilgili herkes çok şeyler söyledi ama ben de eğitimle ilgili bir kısa anımı anlatayım onunla. Üniversitede okurken arkadaşlarımızla hafta sonları işlerin az yoğun olduğu zamanlarda onun Mecidiyeköy'ündeki ofisine giderdik. Orada bizlere çok şeyler anlatırdı. Her anlamda anlatırdı. Tarihten, sanattan, toplumsal sorunlardan, dinden, insan nasıl olurdan tutun da sonuna kadar bıkmadan, usanmadan bizimle sürekli sohbet ederdi. Tabii ben gidince de arkadaşlarımı da yanı sıra götürürdüm. Ve onu zevkle dinlerdik.
En çok dikkat çeken şey de, bizi duygulandıran şey de arkadaşlar, biliyorsunuz üniversite yıllarında kendisi de sıkıntılar yaşamış. Bizler de sıkıntılarla üniversitede okuduk. En sonunda toplantı bitiminde kendi dişinden tırnağından ayırdığı haşıklarını biz beyaz zarfın içerisine koyar, arkadaşlarıma ve bana takdim ederdi. Bunu da kimseye söylemeyin derdi açıkçası. Şimdi kendisi merhum olduğu için ben arkasından söylüyorum. Şeyimize kadar kendisi masraflarımızı karşılamıştır. Üniversitede eskiden aidat denilen bir şey vardı. Önceden ödüyorduk. O şekilde üniversiteye devam ediyorduk. Üniversitenin her türlü imkanlarından faydalanıyorduk. Bu anlamda da kendisi maddi durumu o zamanlar çok iyi değildi ama sonuçta fırsat oldukça bize de desteklerini sunuyordu. O yüzden onu rahmetle anıyorum. Bu özelliğiyle ileride paylaşımcı, gençleri ve okuyan aydın kişileri seven bir kişilikti. Kısacası o bizim Sokrates'imizdi. Kendini halka diyen bu insanın bir de bir şey vardı arkadaşlar. Ben eğitimci olduğum için bunu bana anlattı özellikle. Kendisi en son zamanda Elazığ'da bir tıp öğrencimiz biliyorsunuz intihar etti. Bu yurtlarda falan intihar etti. O gençlerimizi cemaatin, tarikatın elinden kurtarmak için projelerini konuşuyorduk en vefatından önceki zamanlarda. Altyapısını aslında kabataslak olarak oluşturduk. Biz dedi bu projeyi çevremizden başlayarak Türkiye'ye yayalım diye konuşuyorduk. İnşallah ben de onun anlatımlarını, onun söylemlerini kaldığı yerden devam ettirmek istiyorum. Onun bir hayaliydi bu. İnşallah gerçek olacak. Elimize geleni yapacağız. Tabii tüm STK'larla beraber yapacağız bunu. O yüzden kendini halkı için adayan ve hakların yaşam kavgası mücadelesinde yorgun düşerek şehit olan diyorum. Sevgili Ali'mizi sevgi ve saygıyla anıyorum. Ruhunu sonsuza dek anacağız ve nurlar içinde yatmasını niyaz ediyorum. Şimdi üniversitede çok samimi arkadaşı olan Mehmet ve Figen Ulusoylar biliyorsunuz hastalığından dolayı teşrif edemediler. Onlara geçmiş olsun diliyorum. En kısa zamanda sağlıklarına kavuşmasını diliyorum. O yüzden onun yazdıklarını sizlere okumaya çalışacağım. Hepinize selamlar var bu arada. Biraz silik çıkmış ama fotokopi okumaya çalışacağız. Yanlışım olursa affola. Merhaba dostlar. Unutmayın Ali'mizi, Alilerimizi. Unutmayalım halk için yaptıklarını. Kalbinizde, gönlünüzde hep dost kalanları. Nasıl yaşadı biliyoruz o kısacık yaşamı. Hep hatırlayalım, yaşatalım Ali'mizde yaşanılanları.
Devrimci önderler, Denizler, Mahirler, İbrahimler ve isimlerini sayamadığımız, her defasında andığımız yiğitler gibi Ali Gökçe de kendini halka adamış, halkın içinde, halklar birlikte insanlığın geleceği için mücadele eden bir yoldaşımızdı. Ali Gökçe ile 1977 yılında Manisa'da ev arkadaşı, okul arkadaşıyla başlayan dostluğumuz yoldaşlığımızla pekişti ve devam etti. Tüm zamanını halk için, toplum için harcadığından yorgunluk, stres nedeniyle zamansız aramızdan ayrıldı. Burada her birimiz Ali Gökçe için en güzel duygu ve düşünceleri söyleyeceğim, yazacağım. Üniversitede arkadaş olarak şunları belirteyim. Bir evde 7 öğrenci kalıyoruz. Her birisinin emekçi, her birimiz emekçi, yoksul köylü çocuklarıyız. Aylık gelen paralarımız sınırlı. Kimimiz 2 ayda bir, kimimize 3 ayda bir para geliyor. Yani bunları idare ve ihtiyaçlarımız için Ali ile birlikte yapıyorduk. Evin ihtiyaçlarını diyor. Komün bir şekilde yaşamaya çalışıyorduk. Beraber kalmak isteyen Adanalı olan köylü çocuğu olduğunu, ekonomik durumlarının iyi olmadığını belirten kişiyi eve aldık. Yaşam tarzımızı anlattık. Birlikte kalmaya karar verdik. Bir gün eve ekmek alacağız, paramız yok. Sağa sola dolaplara bozuk para koymuş olabiliriz diye evi aradık, taradık, para yok. Ben o çekmece, odadaki çekmecede 2 adet banka hesap cüzdanı gördüm, şaşırdım, kaldım. Kimin diye. Açtım, baktım, Adana'ya aitti hesap. O zamanki parayla, 1977-78 yıllarındaki parayla 5000 TL var. Hepimiz de parasızlıktan kıvranıyoruz. Kiraya geciktirdik. Ev sahibi 3-5 gün sonra ödeyeceğiz dedik. O da tamam dedi. Bu cüzdan olayını önce Ali ile paylaştım. Ben bu kişiyi evden hemen çıkartalım dedim. Ali cahillik, küçük hesap, köylü kurnazlığı yapmış. Kalsın bir süre konuşuruz dedi. Evet. Şimdi burada devamını okumamız lazım çünkü zaman bayağı geçmiş galiba. Ben biraz da hızlı okumaya çalışayım o zaman. Evde kaldığımız sürece ders çalışıyor. Bunun dışında gazete, kitap okuyoruz, tartışmalar yapıyoruz. Ben ve Ali bir arkadaş aynı odada kalıyoruz. Ali'nin şeylerini anlatmış burada. Gece yarılarına kadar kendisinin bir şeyler yaptığını, uyumadığını, sürekli okuduğundan bahsediyor.
Artık uyu Ali'cim, uyu artık, sabah kalkacağız, okulumuza gideceğiz. Fakat Ali hiçbir şekilde yılmadan, yorulmadan sürekli fikirler üretiyor kendi çapında. Ali mücadelesi kararlı, fedakardı aynı zamanda ve hareketli bir insandı söylüyor. Şöyle bir anısı daha var. 1981 yılında kendisi cezaevindeymiş. Manisa'da okuldan arkadaşım olan Figen Bulut'la Figen Bulut adında dünyaya bir çocuk getirmişler. Ali bunu duymuş, Kırklareli'ne gidiyor. Fakat bakıyor ki maddi durumları iyi değil. Buket'in annesiyle yer yatağında yattıklarını görüyor. Hemen diyor ki orada hemen gidelim. Bir çocuğa karyola salalım diyor. Eşini bu duygulandırıyor ve gidip karyola salıyorlar. Bir de bir olay daha olmuş arkadaşlar. Sağcı ve ülkücü olan bir arkadaşla, devamlı çalıştığımız bir arkadaşla Mehmet Bey kavga etmiş. Fakat Ali Gökçe bunun sonradan özür olduğunu öğreniyor. Bu şekilde o kişiye ulaşıp geçmiş olsun dileğinde bulunuyor. Hatta Elazığ depreminde de kendisine geçmiş olsun dileklerinde bulunuyor. En son kısmını okuyayım o zaman, süre kısıtlıysa. Şurası çok önemli. Hani Aşık İhsani'ye sevgili yazdığı bir mektupta sana anlatacaklarım çok, şimdilik hurda demir yığını gibi göz altındayım burada diyor ya. Ali ile ilgili ne söylesek azdır, yazsak kitaplara sığmaz. Benim yoldaşım, bizim Ali'miz mazluma yoldaştı, kıblesi güneşti, gönüllerdedir, gönüllerdeydi, dert ortağıydı, sorun çözücüydü. Ali Gökçe'yi unutmadık, unutmayacağız. Sağlık problemlerim nedeniyle aranızda olamadım. Tüm dostlarıma, katılanlara selam olsun. Mehmet Figen Ulusoy.